İlginç bir hikaye var. Şimdi Fatih'in anne, anne, annesi değil de anne, üvey annesi <laughs> Mara Despina ile ilgili. İkinci Murat ölünce e, Mara Despina dul kalıyor.
E yaptık ya onu. Kemik hikayesini konuştuk.
Hayır hayır. İlginç bir hikaye var. Kim talip oluyor? Son Bizans İmparatoru on birinci Konstantin talip oluyor. Yani Fatih'in üvey annesine Bizans İmparatoru evlenme teklif ediyor aracılar vasıtasıyla. Çünkü son Bizans İmparatoru enteresan bir adam, kısmetsiz bir adamdır.
Evet o.
Tahta geçmeden önce iki defa evlenmiş, e, hükümdar olmadan önce. İki eşi de ölmüş. Hatta bin dört yüz kırk ikide ikinci eşi Midilli hakiminin kızı Türk kuşatması sırasında daha sonra ölüyor. Kuşatma sırasında ölüyor.
Hı hı.
E, tahta geçtikten sonra evlenmek istiyor. Tabii asil bir aileden bir kız alması lazım. İşte Venedik Doge'un kızını istiyor, vermiyorlar.
Hı hı.
Ondan sonra Portekiz kralının kızına talip oluyor, olmuyor. Ee, Gürcü kralının veya Trabzon Rum İmparatorunun kızlarını almak istiyor. Bu arada da Mara Despina, ikinci Murat vefat ettiği zaman e, Mara Despina e, dul kaldığı için Mara Despina ile evlenmek istiyor. Mara Despina kabul etmiyor. Yani <laughs> Fatih, son imparator Fatih e, üvey babası.
O bekar mı o?
İşte dul, bekar değil, dul.
Dul. Hayır yani öldüğü sırada karısı yok.
Yok, karısı yok. Hayır, zaten ad, adam e, Mara Despina
Haremi var mı? Bizans haremi vardır ama.
Yok yok.
Mara Despina kabul etmeyince bu sefer en son Gürcü kralının kızıyla, Gürcü kralıyla anlaşıyor. Ee, Gürcü kralının kızını alacaklar. Tabi orada da çeyiz problemi çıkıyor. Şimdi Bizans'a göre gelen prensesin çeyiz getirme, şey getirmesi lazım, çeyiz.
Gürcülere göre.
Gürcüler de diyor ki bize göre erkek verir diyorlar. Verirdim vermezdim pazarlıklar yapılıyor. Tam bu sırada evlenme kararlaştırmışken İstanbul kuşatması başlıyor. Adam evlenemiyor. Ee, kısmetsiz bir şekilde e, olarak ölüyor.
Üvey babası olacaktı yani.
Fatih'in üvey babası olacak bir nevi yani. O da tarihin ilginç bir enstantanesidir.
Evet.
Ama tabii şey var yani, ikinci Murad'ın hanımı böyle bir şey kabul etmez zaten.
Ya şu...
Yani zaten ömrünün sonuna kadar dul olarak yaşıyor Mara Despina ve çok akıllı bir kadın. Siyasi ilişkilerde, Sırp prenseslerle mücadelelerde şey yapıyor. Yani ilişkilerde rol oynuyor. İkinci Murat döneminde de Fatih döneminde de.
Ben bir şey hep merak etmişimdir. Şimdi mesela Avrupa tarihine bakınca malum bir hanedan diğer hanedanla hepsi bağlanır. Hatta mesela Victoria, e, Kraliçe Victoria bir sürü e, krallığın Romanovlardan tutun Habsburglara kadar anneannesi denilir.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hakikaten hepsinin arasında kan bağı var. Bir şekilde e, orada da tabii ki stratejik oyunlar oynandığı için e, sürekli kendi aralarında evlilikler yapıyorlar ve malum bir sürü kan hastalıkları vesaire oradan çıkıyor.
Orada çok şey vardır. Ee, hatta son jenerasyona doğru nötr oluyor. Yani çocuğu olmuyor bunların.
Evet.
Mesela şey, E, Çar'ın oğlu Çareviç, Nikola'nın oğlu, o kan hastalığı falan hep o aile içi şeylerden.
Evet, şey hemofilya denilen hasta.
Hemofilya evet.
Ya dokunsan kanıyor o kadar.
Hemofilya evet.
Ya tabii belli aileler var.
Yani e, kadına
Belli aileler içinde yakın. Yani aynı genler toplu.
ben yine konudan konuya atladım ama şunu söyleyecektim. Şimdi Osmanlı'da ilk dönem malum benzer stratejik evlilikler yapılıyor. Ama sonra belki de böyle bir ihtiyaç olmadığı için hiçbir şey, mesela o şu kitapta da e, Osmanlı Hanedanı'nın yapısı, e, evet öyle bir tez var.
Halderson'un.
Yani e, Osmanlı böyle bir stratejik evlilik metodolojisine ihtiyacı yok. Dolayısıyla
Müslümandır. Dışarıda şey yapmasına imkan yok. İran'da yapamaz. Mezhep farkı var. E, hatta e, bazı İran şahları e, bazı Osmanlı sultanlarını istemişlerdir. Yani padişah kızlarıyla evlenmek istemişlerdir. Reddedilmiştir.
hayır, ama sonuçta bir sürü kadın
Mesela Sabiha Sultan da Acem Şahı istemiş.
Hmm.
İran Şahı istemiş Sultan Vahdettin'in kızını. Ve şey diyor, halife Şii devleti nasıl kız verir diyor.
Son dönemde şeyi bile yasaklıyorlar.
sadece dinle mi ilgili bu ama?
Tabii tabii tabii.
İran
Hayır, çünkü sonuçta mesela atıyorum Safiye Venedik'ten geliyor. Sonuçta
gelmiyor. O cari
Gelmiyor.
e, esir ol esir olarak geliyor işte.
olarak esir. Mesela Safiye'yi korsanlar kaçırıyorlar Bafo'yu.
İşte geliyor dediğim o esir olarak geliyor.
Hı hı.
Burada on iki on üç yaşında diyelim.
Ama
Hı hı.
Sonra sonuçta Müslüman oluyor. Hepsi Müslüman oluyor.
Hı hı.
Hepsi gayet hani çok
Hepsi Müslüman değildir ama. Mesela Yıldırım'ın eşi Olivera, Mara Despina Hristiyan, Hristiyan olarak kalıyorlar yani.
o Hristiyan kalmıştır o. Hristiyan kalmıştır.
evet, ama çoğu Müslüman.
Zaten kadın sonra şeye gidiyor.
Çoğu Müslüman tabii.
Çoğu Müslüman.
Ve bunlar iyi Müslüman oluyor.
Evet.
Hı hı.
Ya işte demin verdiğiniz örnek evde
Şeyler. O Kösem.
Eserler, eserler ortada.
namaz kılıyor.
Evet.
Yani özellikle mesela İstanbul'un Üsküdar bir sultanlar şehri denir.
Mihriman, Mihrimangı.
Ee, yani Mihrimah'ın, Emetullah Gülnus Sultan'ın, e, şeyin, e, Kösem Sultan'ın, Gülfem Hatun'un, yani hepsi
Evet.
Hepsinin
birçok e, harem kadının yaptırdığı eserlerle doludur orası, camilerle doludur.
camileri, medreseleri hepsi dolu.
Evet. Ee, ya şeyden birkaç haftadır bana bir mail geldi. Bazı değişik seyircilerimizden mesajlar geldi. Birkaç sene önce bu şeyi yazmıştım ben. E, neydi Bursa'daki Yeşil Cami?
Hı hı. Şifre.
Şifre meselesini yazmıştım. Ee, onu duymuşlar, bazıları duymuş, bazıları okumuşlar, anlamamışlar. Bir anlatır mısın dedi. Aslında ben buraya hazırlıklı geldim. Ee, şimdi ilk yorumdan rica etsem o şeyi. Şu Yeşil Cami resimleri vardı ya hani. Onları bir sıra sıra koyalım. Şimdi bu efendim e, soldaki cami, sağdaki Yeşil Türbe. Yani Çelebi Mehmet'in türbesi. Ee, şimdi Erhan sen şeyi anlat istersen, şu İvaz Paşa'yı. İlknur Hanımcığım, e, resimler geçmese. Şimdi biz gözükelim ekranda. Ben sonra Erhan bu şu Hacı İvaz Paşa'yı bir anlatsın.
Yani Çelebi Mehmet, yani Çelebi Mehmet Fetret devrini sona erdirip e, devleti tekrar otorite boşluğundan kurtaran hükümdardır.
Ondan sonra ötekine geçelim. Hı hı.
O yüzden Bani Sani, yani ikinci kurucu denir. E, döneminde birçok önemli devlet adamı var. Bunlardan birisi Hacı İvaz Paşa. Kendisi Tokatlıdır.
Hı hı.
Son derece akıllı, becerikli bir vezirdir. E, ve Yeni Yeşil Cami'nin yapımında da e,
Aynı zamanda mimar.
mimar, Yeşil Cami'nin vezirlerden, yani vezir, onu bilmiyorum.
Mimar ve sadrazam. Sadrazam olmamış mı? Hı.
Yani bir şey söylersem yanlış olur şu anda. Dönemin vezirlerinden.
O zaman sadrazam yok zaten.
Be, Beyaz var, Vezir Azam.
Vezir azam mı?
Vezir Azam var.
Vezir azam var o zaman. Sadrazam yok, evet.
Yani o Yeşil Camii'nin de mimarı olarak zikrediliyor.
Evet.
Yani böyle birçok eseri de var. Tokat'ta olsun, bu civarda olsun. E, tabii bunlar e, Çelebi Mehmet döneminde özellikle Beyazıt Paşa, e, şey İvaz Paşa gibi bunlar onun hükümdarlığa giden yolu açan şey Danışmentli bölgesi devlet adamlarıdır.
Hı hı.
Tabii burada o kaç yıl oldu? Epey oldu değil mi? O gazetede yazdığınız zaman camide üç dört sene.
Üç dört sene oldu, evet.
Yani orada Hacı İvaz Paşa'nın e, bir şifrelemesi gündeme gelmişti o zaman.
Ş- evet, anlatacağım onu ben. Sen paşayı bir anlat. Bu Timur şeyinde falan Yıldırım'ın yanında mı o zamana yetişmiş mi bu?
Bu Yıldırım'ın yanında değil.
Ay yok, hayır. Fetret devrinde bu.
Fetret devrinde Çelebi
Fetret devrinde.
Çok sonra.
Mehmet'in devri yanında bu.
Çelebi Mehmet'in devrinde. Evet, evet, evet.
Bunlar e, Yeşilırmak Havzası'nın, yani Tokat Amasya bölgesinin şeyi, devletteki komutanlar.
<laughs>
Hacı İvaz Paşa, Beyazıt Paşa gibi ve bunlar zaten Çelebi Mehmet'in kardeşlerini yenip başarıya ulaşıp tahta çıkmasını sağlayan kişiler.
Evet.